Evet, selamünaleyküm değerli Derman İlgün izleyicileri, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür bizler iyiyiz. Evet, bugün K L C Transport Villası ve İlgün Dairesi'ne gidiyoruz. İlgün Sarayı'na gidiyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağız anne?
Ali senden ikimiz folyo sokacağız, mutfak folyolarını.
Biz mutfak folyosu sökeceğiz. Annem de yerleri silecekmiş. Dermuşum nasıl güzel olmuşsun kız?
Estağfurullah.
Eee?
Hoş geldiniz canlar. Canın kaynadı anana herhalde.
İştahlıyım iştah. İlken kalkıyor ya, iştah buluyorum gayrı.
Değil mi?
Evet.
Bizler iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir. Ayakkabımı giyiyorum bu arada. Ahmet dayımla da yolda karşılaştık. O da bize geliyormuş. Aslında ben arayacaktım dayımı. Ama Nail hadi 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 fırsat olmadı.
Telefonumu çalıyor benim.
Nail'in telefonu çalıyor.
Evet, güzel bir açılış sonrası bölündü.
Kapat bir, kapat bir.
So- devamında görüşürüz hemen.
Adalet yenge arıyor. Canlar dayımların inşaatındayım. Şu merdivenleri sileceğim. Şöyle bir açılsın istedim. Hem sizlere göstereceğim. Geçen gün çektim ama böyle tozluydu. Temizlerken de bir çekeyim dedim. Yengemin perdeleri çok güzel olmuş. Fidan'ın perdeleri. Buradaki bütün perdeler de takıldı ama ben size aşağıyı göstereyim. Ha, şunların tozu bir gitsin istedim. Bakın buralarda şey var. Taşlar var. Dayım süpürmüş buraları. Ya da adamlar mı süpürdü bilmiyorum. Ama bu köşelerde pasaklar var. Şöyle. Şöyle bir aldırıp ineyim aşağıya. Böyle böyle temizlenecek. Daha e, mutfak dolapçılar gelecek. Yine batacak. Ha ben öyle kabası gitsin istedim. Mutfak dolapçılar gelince yine size gösteririm. Şöyle. Tek elle olmuyor da. Ha. Şöyle şöyle. Çizilmesin. Tozundan toprağına. Şuralar daha boyacı gelecek. Buraları boyayacak. Daha çok iş var. Son rötuşu yapacak boyacı. Ha ben işte yavaş yavaş arınsın. Nail orayı yaparken ben de çekecektim burayı.
Şurada şey var. Ona uğraşırım, bakmayın. Da şeyi bir şey olması lazım çıkarma için. Böyle plastik uçlarımız vardı ya bizim. Pencereleri yaparken o plastik şeyler, onlar hiçbir zarar vermiyor. O olsaydı şey yapardı. Silinince de güzel oluyor. Yengem seviyor evini izlemeyi. Ben de ona özel daha detaylı çekim yapmak istedim bugün. Perdelerini de yakından görmek istedim. O gün dayım çekmişti perdeleri. Sizlere de bir şey göstereceğim şimdi. Hah, yanlışım ya. Bunlar daha sonra artık kim yaparsa eliyle silecek güzel güzel de bir kere şuralarını falan temiz olacak. Şuralara bak. Şuralar nasıl kara böyle. Şimdi oraları sildim. Şimdi burayı sileceğim. Bakar mısınız? Yani o kadar çamur var ki zaten benim ayakkabılarımdan da belli. Buralar zaten çamurmuş. Dayım silmiş de e, ne kadar silinse de yine batıyor. Kötü olmuş hani bu derzler var ya, şimdi suyu dökeyim size göstereyim. Suyu değiştirmek gerekiyor. Simsiyah derzin suyu. Sık sık su değiştirmek gerekiyor. Ben o aşağıları temiz suyla sileceğim bakın. Bakın. Öyle. Bizimkiler de mutfak dolabındaki e, yapışkan var böyle. Naylon gibi. Çok zor sökümü. Aha, nail çıktı. Onu yapıyorlar. <laughs> Şimdi şunu bir temizleyeyim. Şurayı da, burayı süpürmüştüm biraz önce. Yine dökülmüş yukarıdan şeyler. Ben sildikçe bir daha şey yapayım. Şunu bir temizleyeyim. Şimdi buralara derz dökmüşler. Buralara hiçbir şey kalmamıştı. Nail çok güzel temizlemişti. Diyorum ki daha boyası olacak. Şuralara korkuluk takılacak. Tamam, buraya da dökmüşler. Islattım. Şöyle ayağımla ovalayınca çıkıyor derzler. Heh, öyle.
Ama buradaki derzler daha çok dökülmüş. Birazını çıkarttım. Buna bir şey olması lazım çıkması için. Bakın çıkıyor. Kapılar falan nasıl batmış yine, şu kapılara üzüldüm. Bunlar zamanında yapılsaydı çok temiz olurdu. Neyse şurayı da sileyim. Ondan sonra sizlere göstereceğim temiz halini. Evet sildim canlar. Silince de iyi oluyor. Bu daha detaylı bir silme değil. Ha, ortadaki kabalarını aldırdım ben şöyle. Üç kova suyla sildim yalnız. Daha şunları böyle ovalayıp çıkarmak gerekiyor da. Boyası bitsin, şu korkuluklar takılsın, ondan sonra şöyle yavaş yavaş çekeyim. Yengem de izlesin. Silinince de bir parladı sanki. Daha da böyle elinle falan silinse daha temiz olur. Benim belim ağrıyor canlar öyle. Ben temizlik için yapmadım. Hadi kabasını aldım. Sizlere de daha temiz görüntü olsun diyerekten böyle. Şurası falan ne kadar geniş güzel olmuş. Rahat rahat. Şimdi buralara korkuluklar takılınca daha güzel olacak. Işığımız söndü. Buralar falan toz olmuş yine. Herhalde kesim yaptılar. Ya. Yine bir detaylı temizlik yapılır hepsi bitince. Eşyalar falan yavaş yavaş yerleşerekten böyle. Şu yuvarlak kesim olmuş ya, o da güzel olmuş. Yakışmış. Kapılar falan güzelce silinir. Tertemiz olur. Şuralar falan daha şey yapılacak. Ne diyorlar ona? Bir şey yapılacak. Ha, burası yapıldı artık herhalde. Şuranın şeysi de gelir merdiveni. Burası yapılsın diye bekliyordu Nail. Bakın yukarıdan da görüntü bu şekilde. Biraz önce tozluydu, parlamıyordu. Bak şimdi ışığın vurduğu yerler parlıyor. Dediğim gibi daha şuralar falan deriz. Elektrikli süpürge olsaydı bir süpürürdüm aslında. Ama burada yok herhalde. Böyle merdivenler. Gördün Türkan Sultan. Çok acele çekmişsin diyordun bana. Şimdi bak yavaş yavaş çekiyorum. Şöyle.
İnsan bir de hani mesela biz İzmir'deyken evimiz yapılırken sürekli izlemek istiyorduk yapılan bir şeyi. Öyle oluyor canlar. Yapıldığı zaman insan görmek istiyor. Hani sizlere belki şey geliyordur. Yine görmek isteyen de çok. Mesela abimlerin orayı falan niye çekmiyorsun diyenler çok oldu. Ee, kim istemezse ben çekmem. Kim isterse çekerim canlar. Onu söyleyeyim. Ee, herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Hem temizledim hem çektim gördüğünüz gibi. E, Türkan yengem çek diyor. Hani ben de çekiyorum. Ne yapayım? Adalet yengem e, o konuda biraz tereddüt yaşadı. Hani bazı sıkıntılardan dolayı e, çekmiyoruz. Hani sonuçta ben neredeysem siz oradasınız. Benimlesiniz yani. Evlerle benimle beraber değilsiniz. Onu söyleyeyim. Ben burayı bir gün çekerim, iki gün çekerim. Üçüncü gün yine siz benimlesiniz. Kaç sene oldu? Artık beşinci senedeyiz. Her vlogda benim açılışım, her vlogda ben varım. Yani siz benimle bensiniz. Evlerle değil, değil mi? Bir gün çekerim, iki gün çekerim, üç gün çekerim. Beşinci gün yine benimlesiniz. Ne yapıyorsak onu yapacağız. O yüzden e, bu kadar yani. Evlerde bitmek üzere, yerleşecekler. Sonra bir kahve içmeye geldiğimizde ya çekeriz ya çekemeyiz. Tabii siz de merak ediyorsunuz sonucu ama dediğim gibi herkesin görüşüne saygımız sonsuz. Evet, sıra geldik perdelere. O gün dayım sessiz sedasız çekmiş. Biz şöyle birazcık eleştirelim. Birazcık onu sonra sevelim. O şekilde videomuzu çekelim. Şu dekora bayıldım. Çok güzel bence. Buraya da bundan olsaydı canlar, açması kapatması çok zor olacaktı. Burayı bu şekilde düşündü yengem. Gayet de güzel olmuş. Ben çok beğendim. Sizleri bilmiyorum artık. Bir de şu perdeden ben de mutfağıma istiyorum. Birazcık sessiz konuşayım. Ses alıyor ya, sizlere de kötü bir ses gitmesin. Ben bunu beğendim. Temizliği zormuş. İlk başta şey diyordum, şuralar çok açık ama bakın böyle kısabiliyormuşuz bunu. Bu şekilde mesela. Komple de açabiliyoruz ve komple de şu şekilde kapatabiliyoruz. Şimdi temizliği zor oluyormuş canlar. Bir de tabii bu tüle göre daha pahalı. Onu da söyleyeyim. Ama görüntü olarak güzel. Ne yapayım? Mutfağıma iki tarafına da bundan yaptırayım mı? Yoksa diğer benim mutfağımdakinden mi olsun? Bundan mı olsun? Bilemedim hangisinden olsun. Ama bunu da seviyorum da temizliği zormuş bunun. Dayım da şunları atmamış. Şimdi mutfak dolabı gelecek ya böyle. Ee, yere falan sereriz diye, dışarısı çamur yoksa yine batırırlar. Adalet yengemin mutfağı birazcık küçülmüş benim gözümde. L şey gelmiş. Mutfak dolabı onlarınkine böyle L gelmiş. Ortaya da ada olunca mutfak küçük kalmış benimce. Belki onlar da öyle hissedecekler.
Yengem e, bütün perdeleri aynı diktirdi. Salonun olsun, e, mutfağın. Mutfağınki farklı herhalde. Dur mutfağınkine buraya bir bakarız. Mutfağınki biraz daha sade. Şeye uydurduk. Oradaki pe- perdeye uydurduk. Tahta olana, ahşap olana. Buralar birazcık simli. Yengem daha çok simli istiyordu. Ee, ama bu bu kadar yeter diye sonradan karar verdik hep beraber. Şöyle. Ben dikimini çok sevdim. Çok güzel duruyor şöyle bakın. Yerlere uzak, hani uzunluğu da çok güzel olmuş. Yere uzunluğu da çok güzel olmuş. Duruşu çok güzel duruyor perdenin. Böyle. Allah içlerine sindirsin. Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin. Allah'ım olmayanlara da versin. Yerlerin fayansları falan çok güzel buranın da. Şöyle. Bir evi güzelleştiren halısı ve perdesiymiş. Bir de bakıyorum şöyle. Bir tane odanınki de yarım dikilmişti. Yanlış ölçü alınmış. Sonra onu götürdüler. Tekrar ölçüyü bütünleştirdiler. Yukarınınki de aynısı. Perdeleri, tülleri diyeyim. Böyle. Eve ayrı bir ışık katmış. Şu mutfağınkine bir bakacağım. Mutfağınki daha sade. Bunu farklı dikti. Ama ben bunu da çok sevdim. Aynı model simsiz sadece canlar bu da. Parlamasın diye. Model aynı. Sadece simi yok. Evet. Aradaki fark oymuş. Yoksa tül aynı. Maşallah buranın mutfağı o kadar geniş ki. Bak çık çık bitmiyor. Böyle bak ikinci kez çektim yenge mutfağını, çok güzel. Mutfaktan ayrılamıyorum. Sonrasında burası da bir yatak odası. Burada zaten üç tane yatak odası var. Salon var, mutfak var. Şu an ikinci yatak odasındayız. Yengem de oğlan çok maşallah. Gelinlerle falan gelince rahat etsinler, yatsınlar temiz temiz mis gibi. Buranın perdesi de böyle.
Buralar zaten şey göstermediği için oralara perde gerekmiyor. Dayım buralar temizlemiş de işte süpürmüş yazık yine de. Ve içerilere ellemedim. Işıkları kapatayım. Maşallah iki, ışıklar da ikişer ikişer yanıyor. Banyolar falan temizce duruyor. Belki yeni izleyenler vardır. Görsünler değil mi? Burası böyle bir banyosu. Belki evi özleyenler vardır. Burası da böyle. Buraya çamaşır makinesi, kurutma makinesi onlar gelecek. Ama burada da bir tane klozet var. Klozetler de Vitra'nın. Ben çok seviyorum. Ee, Gülaş'ta Vitra'nınkini bulamadım ben. Şimdilik geçici kullanacağımız bir tane şey getirtti Nail de. Ama ben Vitra'nınkini de çok seviyorum. Bakın buranınki sonradan işte dikildi geldi. Dayım takmış. İyi olmuş buranınki de kısaydı. Dayım da hevesli hemen çıkartmış takmış. İnşallah oturduğu günlerde görürüz. Çayını kahvesini alıp. Dayım şimdi yine gidecek yurt dışına. Böyle. Evin havasını değiştirmiş. Buranın ışığı neredeymiş? Burası değil. Şurayı da kapatayım. Gidiyorum dayımla beraber kahve içeceğim ben de. Hı. Aydınlık, ferah. Panjurlar inmesine rağmen güzel yani. Buraları da kapattık. Montumu da alayım. Buranın anahtarı inşallah dayımdadır diyeceğim ama buradaymış. Onu mu almam gerekiyor acaba? Gidiyorum artık ben de. Böyle. Videomuzun devamında görüşelim canlar.
Evet arkadaşlar, biz Ali'yle ikimiz abimlerin orada mutfak dolaplarının folyolarını söküyoruz. Derman da geçen burada hafiften bir su kaçağı olmuştu. Merdivenin başında kireçlenmesin diye orayı sildi.
Merdivenin altına gelmiş su.
Dayım da dayım yolcudur Abbas, dayımın bir haftası kaldı.
Yok yok yok.
Aynen.
Dayımın biletleri alınıyor.
Alındı alındı.
<laughs>
Bilet alındı da yanlış alınmış. <laughs>
Şöyle hava yağmura döndü arkadaşlar. Gökyüzünde yağmur var. Yağmurdan sonra da kar gösteriyor. Etraftaki karlar da bir yandan eriyor. Kılıç Transporters Villa oluklardan tıkır tıkır sular akıyor. İnşallah bahar gelsin. Kalan işlerimize devam edeceğiz.
İnşallah.
Anlaşılan ben daha yazı da burada geçiririm muhtemelen.
Yazda geçirebilirsin.
Daha su basmanlarım var, teletuvarım var.
Nerede geçirebilirsin.
Sen buraların şeysin.
Sen buradan bir yere gidemem.
Hani en
Buradan bir yere gidemem.
Gafur, gafurasın sen.
son diyorum, en son en son beni buralar bahçe peyzaj sorumlusu asarlar bu ikisini.
Ha.
Ortak bir asgari ücret veririm bana yeter.
Onlar da öyle diyorlar bize.
Ha, tamam.
<laughs>
Ben
Atilla izliyordur. Adalet Yenge de izliyordur.
Atilla bak çocuk benim canımı sıkma.
İnce nereden gülüyor sana.
Atilla görüyor musun villayı?
Murat Yenge de gülüyordur kesin.
Tıkır tıkır sular akıyor. Çamur ya, çamur yıldırıyor adam ya. Çok çamur ya.
ya dans, dans edip gidiyorum giderken.
Çamur bakan hele geçilmez. Eyvallah.
Bir de bu sefer kar çok yağdı.
Oo, dayı senin buralarda iyice kopçumuş. Bizimki de iyice kopçumuş.
Buraya o sizin o çakıldan çakılı bir dökeceğim o alır.
İşte bir şey çıksa uçağa.
Neyse arkadaşlar biz kahve içiyoruz. Ben de kahvemi içip soğumadan da Ali'nin yanına gidip bitirelim şurayı Ayaz'ın okul saatine kadar.
Ben de geleyim. Ondan sonra anneme geçeceğim ben canlar.
Hayırlısı haktan.
He? Niye abla? Bir bak tadına.
Olur şu bana
Zaten canı sıkılıyor.
Ben dermanınkini severim.
Vallahi azıcık kaldı abla. Yindi biliyor musun?
Dermanın yapışı.
Nerede?
Hatta kupecikten sökmeye fırsatım olmadı da o zaman şey oldu biraz.
Derman. Şeyi çıkardıymış orada acı var. Onu da çıkar da onu da ayrı edelim içine etmeyelim. İçine missek kişi.
He güzel olur.
Güzel olur. İçine onu katalım.
Tatlıyla acıyı katınca.
Hey, gel.
Ha yine kilitlemiş. Evet canlar, babamın kanalından e, genelini izleyebilirsiniz. Şöyle ablam bunu çekti. Ben de hamur yoğurdum. Annem de beziye aldık.
Bunun bak.
Biz duramadık. Gözleme yapıyoruz bugün artık.
Çok hızlı oluyor.
Nasıl?
Böyle şey mi?
Nasıl abla?
Şekli yok.
<laughs> Canım benim.
Yakaladım.
Ay.
Döküm içine.
Yok.
Vallahi böyle şenlikli olunca, bir de sevdiklerin yanında olunca
Vallahi böyle en ucundan geldi. İşte aklıma bir şey geliyordu, duramadım.
iş güç, ben bile diyorum ki hatta dün dayamadım göndermesem dedim, evde yapıversem dedim. Bu sefer de olmaz dedim. Icığımız orada, ıcığımız burada olmuyor canlar. Ben bugün de yap, yap, yapmayız diye düşündüydüm.
Orada pindir de var. Getir bir vardı pindir de.
Nerede? Onu da içine katacağım.
Bunun içinden al o zaman karıştıracağım. Şey ayrı istiyorsan.
Yok içine katma bir şey olmaz.
Katalım iyi nasıl tatlı olur.
Peynirlerimizi kattık anacığımla.
Yağlı pindir getir.
Şöyle ablam katıyor. Allah'ım benim gezime soğan kaçtı herhalde.
İlk onu.
Allah.
Buldum.
Bir sürü şey karımız katığımız oldu.
Daha,
Onu ıslak yaparım.
Bunun içine daha domates de olacak.
daha hamurumuz az bile gelir.
Olsun ya, o kalan da lavaş yaparız yerler.
Katı mı çok?
Katık mı çok?
Hı.
Katık çok vallahi. <laughs> Ben de katık az diyorsun zannettim. Anne bu yeter. Bir çevirdim öyle. Soğanla biberimizi.
Bunlar bir köpek üçü de.
Bana tahta lazım. O ne diyorsun yani?
Ellerimizi silelim değil.
Ha tamam.
Değil mi?
Dur annem bir. Evet canım, maydanozu da yıkadım da doğrayıp domatesin içine katacağım.
Orada.
Domatesimiz burada. Hemen incecik doğrayıvereyim. Maydanozu bir sürü katacaklardı dedim az olsun. Çok maydanoz sanki çok bir şey olacak. İçini güzelleştirsin ha. Şöyle incecik doğrasın bacınızdan.
Şeye uyduralım blender'ın doğranışına. Ayaz'ım da okuldan geldi. Ne yaptınız bugün annem okulda? Nasıl geçti?
İyi ya, matematikte her zamanki gibi hep birinci oldum. Ben ben bir derste üç, iki tane şey bitirdim.
Hmm.
Öbürleri üç derste bir tane sayfa bitirdiler.
Hmm. Şey okuma da biraz geri olmuş. O da öğretmenimiz her zaman çok okutturup e, okuma yarışması yapıyordu. Bu sefer öğretmenimiz Tonga'ya düşmüş bunları.
Ama
Okuma yarışması hani e, tekrarlatmadan direkt okutmuş. Ayaz'ım e, kaç kelime okudun?
yetmiş altıymış da. Bugün çalıştım, yüz doksan üç okudum.
Söyle bakalım. Desem mı çalışınca?
Şey öğretmen içinizden okuyun dedi.
Bir daha mı yaptınız sonra da?
Bir dakika tuttu. Ondan sonra yaptık.
yüz doksan üç kelimeden daha fazla okuyanlar oldu mu annem? Olmuştur.
Oldu.
Kaç okuyanlar oldu?
Ee, yüz, yüz elli bir okuyan. İlk, ilk de yüz doksan üç okudum sessizde.
Evet.
Ondan sonra yüz kırk iki okudum.
Ha.
Biri yüz elli bir okudu. Biri öbürünü bilmiyorum da.
Evet.
Ben ikinci mü? Ne oldum? He? İkinci oldum.
Ya ikinci ya üçüncü olmuşsundur.
Sayfayı bitirdim. Sonuncu kelimede kaldım.
Okumada canlar. Ama çarpım tablosunu, bölme işlemini çok güzel yapıyor Ayaz'ım maşallah. Bu ara birazcık telefonum sardı. Telefonu birazcık uzaklaştıracağım.
Anne.
Kitap okuyacağız anneciğim.
Tamam.
Bir de şu hani fen bilgisi ödevim vardı ya.
Hı.
Işıklandırma. Onun fon kartonu alalım. Belki şeyin altında da vardır.
Tam işte Güler'e gidince formayı alınca onu da alırız.
Şeyin altında yok mu ki o fon kartonunda?
Yok.
Çekyatın altında.
Yok.
Hmm, şöyle kattık.
Ha, gözüm ağrıyor.
Git hadi git annem. Yeter hadi. Bakar mısınız annemin kedisi beni yine buldu. Gözüme soğan kaçtı diye burayı açtım. Çayımı da demledim bu arada. Biraz sonra e, Ahmet dayım da gelecek.
Hani şuradan tutsaydın.
İçecek de almışlar.
Burada, burada bir tepsi alsaydın.
Ne istiyorsun? Tepsiye ne yapacaksın?
Yani ebeğin önüne şimdi börek vereceğim.
Ha şuradan bir şey yap o zaman.
Börek işim olmuş. Şu yana gitme ya.
Ben de çay bardağına mı koyacağım dedim.
Yok yok.
Anne.
İçecek de doldur.
Tamam çay mı içeriz? Çiçek mi içeriz?
Yine vallahi su kaçayım çıt çıt eder. Annemin çayını da açtım yine canlar. Suyu da açtım mı çıt çıt ediyor. Efendim oğlum söyle bak hele kedinin güzelliği. Gelsene bir ayağa.
Artık şeye gitsek.
Nereye?
Şey almaya.
Ne? Ne istiyorsun? Pek tatlısın ya. Dur sana vereyim bir şeyler. Bunu bize diye ayırmışlardı. Ben de dolaba koymuştum. Al. Oo. Hadi afiyet olsun. Onun kısmetinde de o varmış. Herkes nasibini yer. Dur anneme sorayım, bunun hepsini dökeyim yesin.
Hı. Al. Hadi şifa olsun sana. Pek güzelsin. Sesi kesti bakın. Ben de şu bulaşıkları yıkayayım. Sonra gideceğim onlara yardım etmeye. Afiyet olsun ebem.
Sağ ol kuzum.
Karaları giymişsin.
On beraber olsun gel.
<laughs> Sen ye. <laughs> Ben çay dolduracağım şimdi. Ebem içecek içiyor canlar. Dayım da gelmiş şöyle. Dayım da karnını doyurmuş da gelmiş.
Ben çıktığımda ben çörek ısıttım orada.
Anne.
Orası soğuk dedi oturmamışlar benim gibi.
Televizyona bakacak.
Niye? Çocuğun gelip tülü açıyoruz da bir tülü.
Nasıl olmuş börek ebe?
Oo. Tamam.
Peynirleri kardık kattık acıyla tatlıyı.
Hı.
Evim de şeyi sever böyle döngün peynir değil mi ebe benim gibi?
Ee, acı severim ben ya.
He. <laughs> Afiyet şifa olsun inşallah.
Haydi sağ olun kuzum. Kuzumuza bereket olsun.
He. Şimdi ben çaylar doldurayım canlar. Bugüne yakınlaştırıp uzaklaştırıyor. Ali şey yapmış yine Ayaz. Anne kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Eyo. Annem buraya bakar mısınız?
Allah.
Anne burası senin nasıl iyi olmuş ya?
Evet, Nere?
Şuran.
Ee, burayı yok. Hem çiçeklik oldu, hem böreklik oldu.
Ben de istiyorum anne ondan.
İnşallah.
Şey istiyorum böyle cam eken istiyorum.
Ee,
Belki de Hasan kardeşiminki gibi siyah cam olsun.
ne mi?
He ben siyah cam istiyorum.
Yaptırırım.
Bu kadar anca olur mu ki bizimki bu kadar olmaz herhalde.
Hep mi yaptıracağım acaba?
Yok yok hep istemiyorum anne. Öbür taraf dursun.
Bir de mi
Çiğdem komşumdan taraf olsun sadece.
Ne mi?
He.
Boyrazı keseceğim değil mi?
Aynen.
Poyraz yaptırır hep orada ayak, ayağına git çıkarsan iyi olur.
He sadece orayı istiyorum. Nail yine ayağını uzatmış şöyle.
Kesenize bereket. Allah'ım daha çok versin.
on bire aldıydım ben de vallahi.
Amin, amin.
Doydun mu Nail?
On birde sen gidelim, çıkan birde de annem gider. Ben hatta anneme Hasan iş olursa ben de götürürüm. Problem yok diyor.
E, ne dedi canım?
Gözlüğü gidecek.
Annem doktora gidecek canlar da iyi maşallah.
Ama diyorum azıcık daha iyiyim gibi.
Yine de git yine de.
Anne o buhara dur he he baksınlar anne.
Ön süren daha var da yani çok değil.
İşte öksürek tıkıyor zaten seni.
Yok atıyor, çekiyor.
Bunu da sobanın üstüne koyun.
Atıyor, çekiyor. Şimdi Mustafa'yı da arayayım. Gömük kurduğumuzdan topluyormuş.
Heh, çayımız hazır. Annemin sobası da yanıyor güldür güldür.
Ya gömük kurtları olur. Geçen üç gün üç gün olur.
Bakın. Oo. Odun atmışlar herhalde. O kadar güzel karnını doyurdu ki. Hepsini verdim. Çok acıkmış. Hepsini yedi. Bakın boşalttım, ıslattım. Şşt! Afiyet olsun. Doydun mu? Oo, oh. Doydun mu? Doydun mu? Hepsini mi yedin?
Daha var mı orada acaba? Ben göremiyorum. Ha varmış. Hala yiyor bakın vallahi çatlama. Evet değerli dostlar, ablam evine gitti. Annem patik örüyor. Ebem tespih çekiyor. Babam da kardeşiyle konuşuyor. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın.
Ne diye?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Şimdi dönüyor.
Görüşürüz canlar.
Ee, kalın sağlığına.
Ee,